Elmalı Köyü Muhtarı Hamdi Kahraman Türk. Ee, arkadaşımız Antalya'da yaşıyor. Ee, bayram iznine geldi memleketine. Ee, Hemşin'deki dayısının evinde üç beş gün kafamı dinleyeyim diye gitti. Ee, orada artık orman yürüyüşü yaparken muhtemelen e, dengesini kaybetti ve e, kayalıklara düştü. E, sonra arama çalışmaları sonucu orada ölmüş halde e, cesedi bulundu. E, iyi bir insandı. E, mahallesinin güler yüzüydü. E, neşe kaynağıydı. E, yeri mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin.